H D P İstanbul Milletvekili e, Sabahat Tuncel, Cumhurbaşkanı Erdoğan mecliste Ermeni soykırımı için özür dilesin teklifinde bulundu. Yapılan teklifte Cumhurbaşkanı olayın yaşandığı yerde resmi olarak özür dilemesi, olay için maddi ve manevi tazminat ödenmesi, olayın yaşandığı gün ulusal yas ilan edilmesi gerektiği belirtildi. Eğer bu teklif yasalaşırsa Türkiye Ermeni soykırımını kabul etmiş olacak.
Ya kardeşim, şimdi bir Ermeni kardeşlerimizden çok fazla vefat eden olduğunu herkes biliyor. Ben Sait dedem vardı, o da anlatmıştı. Bizzat görgü şahidi, bu doğru. Peki Müslüman, muttaki, tertemiz insanlardan on binlerce ve yüz binlercesi Ermeni çeteler tarafından şehit edildi mi? Edildi. Demek ki bir savaş vardı. Bir savaş vardı. Biz Yunanistan'la da savaştık. Yunanlar da öldüler. Türkler de öldü. Fransızlarla savaştık. Fransızlar da öldü. Türkler de öldü. Ermenilerle savaştık, çetecilerle. Ermeniler de öldü, Türkler de öldü. Dolayısıyla bir Anadolu'da Türk soykırımı yapıldı. Yedi ayrı koldan, geç yavrum, yedi ayrı koldan büyük bir Türk soykırımı yapıldı. Ama bu bir savaş olduğu için biz bunu savaş mantığı içinde değerlendirdik. Savaşta bu olur dedik. Çünkü Anadolu'da da yaptığımız, daha önce yaptığımız savaşlarda bunlar oldu. Büyük soykırımlar yaşandı. Anadolu'nun tarihinde hep böyledir. Hep soykırım vardır. E bundan sonra olur mu? Olmaz. Ama oldu. Dolayısıyla Sebahat yenge orada doğru söylemekle beraber, yani soykırım derken, yani o yirmi kişiye böyle olsa bir soykırımdır bu. on kişi böyle olsa soykırımdır. Yüz binlerce Mehmetçik, anne, çoluk çocuk Ermeni çeteler tarafından şehit edildi. Güneydoğu'daki mezarlar açıldığında beş yüz kişilik, bin kişilik, bazı yerlerde daha da bin beş yüz kişilik büyük mezarlara rastlıyoruz. O zamanki bizim canlarımızın e, vefat eden, yani şehit olan diyelim, o naciz bedenlerine ait kemikler. Bu konuda birçok bilim adamı çalışma yaptı. Bu biliniyor. Hatta dediler gelin bilimsel olarak bu olayı da değerlendirelim dediler. Karşılıklı özür dilensin. Bu olur. Karşılıklı Ermenistan Türkiye'den özür dilesin Ermeniler. Türkiye'de Ermenilerden özür dilesin. Ve bir daha sakın böyle bir felaketin içine girmeyelim desinler. Rumlarla da bunu söyleyelim.
Büyük bir e, Rum katliamı da oldu. Çok büyük bir e, Türk katliamı da oldu. Sakarya, Dumlupınar'da bizim aslanlarımız, kitleler halinde yüz binlerce insan şehit edildi. E bu soykırım değil mi bunlar? E ne işi vardı bu adamların yani Yunanistan ne işi vardı ya? Ta Eskişehir'e kadar gelmişlerdi. Ankara'dan top sesleri duyuluyor diyorlar. Bala'dan duyuluyormuş. E peki bu durumda bir savaş olmuş. Savaşta taraflar mağdur olmuş. Olay bu. Ermenilerle e, Ermenilerin yaptığı saldırılar döneminde Türklerin Van'da yüzde altmış ikisi şehit edilmiş. Yüzde altmış iki. Van'da. Bu soykırım değil mi ya? Yüzde altmış iki ne demek ya? Bitlis'te yüzde kırk ikisi Türklerin şehit ediliyor. Kürt kardeşlerimiz de tabi bu arada. Erzurum'da yüzde otuz bir. Yani Türk derken Kürt, Çerkez, herkes yani orada bulunan kim varsa.
Türkiye'de
Yani çünkü Kürt de Türktür, Çerkez de Türktür, Türk de Türk, hepsi Türk yani. Türk, Türk halkı. Erzurum'da yüzde otuz bir. Diyarbakır'da yüzde yirmi altısı şehit ediliyor. İki buçuk milyon şehidimiz var. Biz kalkıp hiçbir şey demedik şu ana kadar. Soykırım yaptınız falan demedik. Onun acısını içimize gömdük. Yani özetle bizim Güneydoğu'da iki buçuk milyonun üstünde şehidimiz var. Ama biz mazlum bir milletiz. Şamatasını yapmıyoruz. Toprağın altında şehitlerimiz yatıyor. Daha hala Ermeni soykırım. Kardeşim, Ermeniler bizim parçamız, kardeşimiz. Bizi oyuna getirdiler o devirde. Faşist kafa yaygındı o devirde. Darwinist, faşist, komünist kafa. Hem faşizm hem komünizm kendini göstertiyordu. İnsanlar deliye dönmüştü o dönemde. O dönemde mahvettiler kardeşlerimiz. Evet.